Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz. Çok acilen bu videoyu çekmem gerekiyordu ve şimdi çok hızlıca bu videoyu çekeceğim ve sizlere atacağım. Çünkü sınavlar başladı, çok yoğunum ve bu artık Albay Ruffs'ı almak istiyorum. Bakın, Albay Ruffs burada yatıyor arkadaşlar. Albay Ruffs burada boş boş yatıyor ve ben de artık Albay Ruffs'ı almak istiyorum. O yüzden artık Brawl Pass açılışına geçmek istedim arkadaşlar. Hemen çok hızlıca yapalım ve zaten bu videodan sonra da yarın edebiyat sınavım var. Edebiyata çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Eğer sınava girecek arkadaşlarımız varsa şimdiden onlara da başarılar diliyorum. Ve Brawl Pass açılışına hemen başlayalım arkadaşlar. Ve inşallah Albay Ruffs hariç inşallah bir karakter gelir arkadaşlar. Hemen şöyle Darryl ile başlayalım şöyle kostümünü. Bu arada video devam ediyorum, ona bakalım kayıt. Bu arada arkadaşlar hayat nasıl gidiyor, nasılsınız? Bayağıdır video atamıyorum, sınavlar başladı. Belki sizin de sınavlarınız vardır. İnşallah şöyle güzel bir altı yazarsa ve beş yazdı maalesef. Şöyle hızlıca açalım. Jeton katlayıcı geldi. İlk önce şunları açalım. En son e, mega kutuları açalım arkadaşlar. Başka ne var? E, büyük kutuları açalım. Şöyle. Hemen bakalım yetmiş dört şöyle hızlıca. Aynen. Şöyle en son mega kutuları açalım. Bakayım kırk dokuz yazdı. Aga be. Çıkma ihtimali vardı. Şöyle hemen öbürkü kutumuzda kırk yedi yazdı. Aga abi. Ya bir Albay Ruffs'ı en son alacağız. Şöyle vakit kaybetmeden kaç yazdı? altmış üç yazdı. Lütfen bir karakter gelsin ya. Uzun zamandır karakter gelmiyor diyeceğim ama Leon gelmişti en son. Evet bakalım kaç yazdı? elli dokuz yazdı. Tamam. Hızlıca geçelim ve şuradan büyük kutulardan devam edelim arkadaşlar. Kaç yazdı? seksen dört. Şöyle hızlıca açalım. Şimdi sırada ne var? Hemen çok hızlı. Şöyle küçük kutuyu açalım. Ee, bakalım. Şöyle şuradan altınımızı alalım hızlı bir şekilde. Şurada büyük kutumuz. Hadi. Hmm, bakalım. Yok. Oo, tamam güzel. Ee, şuradan küçük kutumuzu alalım. E, on elmasımızı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı açmaya çalışıyorum. Bir an önce bu iş bitsin ve ben benim de içim rahatlasın. Ve karakter çıkmıyor görüyorsunuz ya.
Şöyle küçük kutuyu açtık. Savaş kutusunu. Şimdi büyük kutu açalım. Artık yani yaz ya. Kaç? altmış beş. Ve tamam, güzel. Şimdi ne kaldı? Altınları alalım. Büyük kutumuzu açalım. Mega kutularda birazcık yavaşlayacağım arkadaşlar. Ee, bakalım. Güç tamam. Şöyle iki tane kalmış. Bakalım. yetmiş beş. Güzel. Ve bir tane büyük kutumuz kaldı arkadaşlar. Bunu da açalım. altmış dört. Ve büyük kutulardan arkadaşlar hiçbir karakter çıkmadı gördüğünüz gibi. Bu açtığımız büyük kutular şimdi bizim oranımızı yükseltmiştir büyük bir ihtimalle. Şimdi kaç tane mega kutumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O büyük kutumuz varmış. Bir dakika açalım şunu. altı tane mega kutu var. Şöyle. Bu yedi mi oluyor arkadaşlar? Bir dakika. Tamam. Şu mega kutudan başlayalım ama öncelikle e, ismimizi buradan böyle bir şeyler yapıyorlardı. Şuradan şunu yapalım. Bir de e, tamam ya, bir şey yapmayalım ama şu, tamam, bunlar kapalı. Tamam, artık inşallah başlayalım yavaşça. Karakter çıkması dileğiyle arkadaşlar. Hadi lütfen bize bir karakter ver. Çok uzun zamandır arkadaşlar. Artık bir karakter verecek. Aksesuar yok. Abi. Hadi lütfen, lütfen ve lütfen. Arkadaşlar videoda hangi karakter geliyor? Abi hadi. Ve Colette verdi. Aga tamam, güzel. Hoş geldin kardeşim. <laughs> Ve Colette'imiz oldu. Güzel. Şimdi Albay Raf'ı en son alalım. <laughs> Şöyle mega kutumuzu. Lütfen senden de bir karakter çıksın. O kadar e, şey yaptık. Ve beş yazdı. Uy tamam, güzel. Ee, bakalım şöyle mega kutumuz. Lütfen ya. Bir tane daha kut- bence karakter gelmesi lazım. Yine gelmedi. Çünkü yani o kadar kutu açtık. Oran yükselmesi lazım. Şöyle öbürkü mega kutumuz. Yani bir tane gelmesi lazım bence arkadaşlar. Azıcık bekleyelim. Şöyle. Aa, beş yazdı arkadaşlar. Bu arada sınıf grubundan mesaj geliyor arkadaşlar. Edebiyat sınavı için. Kusura bakmayın. Sessiz almayı unutmuşum.
Ve yine beş yazdı arkadaşlar. Hızlıca geçelim. Ba- başka kutumuz var mı arkadaş? Varmış. Son bir kutu ve ver bir aga be, tamam, güzel arkadaşlar. Olsun, Colette çıktı. Ve son olarak arkadaşlar ne yapalım? Artık e, bu baş belası Albay Ruffs'ı alalım arkadaşlar. Albay Ruffs bizlerle. Ve hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Albay Ruffs'ı aldık. Rozetleri çok hızlı bir şekilde alıyorum. Sizlerin vaktini çalmamak için arkadaşlar. Ee, alıyorum hızlı bir şekilde. Buradan güç puanını sonra veririm ben. Bakıyorum, rozeti aldım. Güç puanını da zaten e, Albay Ruffs'a vereceğim arkadaşlar. Bomba olacak. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sınava girecek arkadaşlarımız varsa yorumlara yazabilir. Ve onlara da buradan başarılar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuza like atabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.